Bu dersimizde ise liste içerisinden bir filmi nasıl sileceğiz öğrenelim. Şimdi ilk olarak bir movie CSHTML sayfasına gelin ve burada bir buton ekleyelim buraya. Aynen daha önceden eklemiş olduğumuz butonlardan bir tane daha ekleyebiliriz. Ancak ben normal bir link butonu değil, silme işlemini bir form aracılığıyla yapmak istiyorum. Dolayısıyla burada bir tane form ekleyeceğim ve form içerisinde bir submit butonum olacak. A etiketleri bir link oluşturmak için ve silecek olduğunuz parametreyi tabii ki örneğin liste üzerinden bir filmin sonuçta ID'sini alarak örneğin movies altındaki delete action metoduna giderek ilgili ID parametresi, filmin ID parametresine giderek ilgili silme işlemini HTTP get action metodu içerisinde tabii ki yapabilirsiniz. Ancak ben bu şekilde yapmayacağım. Ben bir form hazırlayacağım ve form içerisinden silmek istediğim film bilgisini göndermek istiyorum. Peki gelip buradan şöyle form diyelim ve buradan action parametresi şöyle ASP controller'larla belirtebiliriz ya da aynen yukarıdaki belirtelim. Şöyle yapalım. Buradan alalım direkt. Şöyle ASP controller movies action metodu şöyle delete olacak ve metot tipi de burada post olsun ve post edecek olduğumuz bilgi formu post etmek için bir butonumuz olacak. Buradan type'ı şöyle submit olacak. İşte şöyle submit butonu ve buradan da şöyle delete diyelim ve butonda bu step butonu olmuş olsun. Btn tire burada danger diyelim. Bunun rengi farklı olmuş olsun. Bunları da şöyle farklı yapabiliriz. Şöyle warning sarı yapalım ve silme butonu da bu şekilde kırmızı olsun. Peki biz şimdi formu submit edeceğiz. Ancak submit ettiğimiz form içerisinde hangi bilgiyi gönderiyor olmamız gerekiyor? Bunlara bakalım. Buradan bir şöyle input hidden oluşturabiliriz. Type'ı şöyle hidden olsun ve bizim için sadece bir film isminin gidiyor olması bizim için yeterli. Dolayısıyla gelip buradan örneğin şöyle movie ID isminde bir parametre gönderelim. Ve value bilgisi de model içerisinden gelen movie ID olabilir. Bu şekilde hidden gönderelim. Post ettiğimizde sadece biz action içerisinden ilgili HTTP post action'ı isminde delete içerisinden movie ID isminde bir parametre bekleyeceğiz ve bu parametreyle filmi sileceğiz. Peki gelip o zaman şöyle şurayı kaydedelim ve buradan Movies Controller'a gelelim. Movies Controller içerisinde bir action metodu lazım bize. Şöyle HTTP post'a sahip olan bir action metodu. Aynısını şöyle aşağıya doğru alacağım ve buradan şöyle bu içerikleri buradan silelim. Ve burada metod ismi de şöyle delete olacak ve dışarıdan alacak olduğumuz parametre de şöyle int türünde ismi de şöyle movie ID olacak. Movie ID. Peki aldığımız bilgi tabii ki repository üzerinden siliyor olmamız gerekiyor. Şöyle movie repository dediğimizde burada şöyle delete isminde bir tane metod oluşturacağız ve bu metoda movie ID'yi göndereceğiz. Parametre olarak gelen movie ID'yi göndereceğiz. Ve işimiz bittikten sonra da ilgili şöyle redirect to action aracılığıyla kullanıcıyı şöyle list action metoduna gönderebiliriz. Peki, burayı da kaydedelim ve gelip buradan şöyle movie repository'e gelelim. Şöyle go to definition diyelim ve burada bir şöyle sağ tıklayalım. Şöyle go to definition ve burada bir delete metodu ekleyelim. Buradan şöyle public static, şöyle geri dönüş değeri olmasın ve burada da ismi şöyle delete olsun ve buradan int movie id parametresini alsın ve buna göre burada bir silme işlemi yapacak. Peki, bu silme işlemi yapmadan önce ilk uygulamayı çalıştıralım ve butonların HTML etiketlerine bakalım. Peki, baktığımızda bakın her bir film için bir delete butonu oluşturuldu. Buradan şöyle incele diyelim ve baktığımızda buradan oluşturulan form bilgisini buradan baktığımızda bakın metodu post ve gideceği yer movies delete ve hidden içerisinde bir numaralı film. Yani ilgili butona tıkladığım zaman bir numaralı filmi siler ya da buradan sağ tıklayıp incele dediğimizde ikinci form sayfada buna ikinci formda gördüğünüz gibi 2 numaralı filmi siler. Movie ID'yi gönderir ve submit eder. Ve buradan request validation token'da ekstra olarak güvenlik için eklenmiş olan bir parametre. Bu parametreleri inceleyeceğiz. Bu parametre güvenlikle alakalı. Yani ben bu formu server'dan çağırdım ve çağırdıktan sonra benim için formu eklenen bir token bilgisi var. Benzer bir sayı var ve bu sayı ile daha sonra ben bu formu post ettiğimde gerçekten bu bilgi benim tarafından, yani bu form bana gönderilen formu, bunun kimliğini kontrol etmek açısından, server tarafında tekrar kimliğini kontrol etmek açısından eklenen bir parametre. Peki, bizim şimdi bu aşamadan sonra yapmamız gereken şöyle şurayı kapatalım ve burada bir filmi liste üzerinden silelim. Peki bunu nasıl silelim? Şöyle gelerek bir movie bilgisini liste üzerinden alalım. Şöyle zaten get by ID isminde şöyle movie ID'yi gönder ve bize bir movie objesini göndersin. Bunu alabiliriz ve gelip buradan almış olduğumuz movie objesi eğer null'a eşit değilse, yani liste üzerinde gerçekten ilgili ID'ye ait bir kayıt varsa, bu durumda bunu liste üzerinden şöyle remove metodu aracılığıyla ilgili movie objesini bu şekilde silebiliriz. Peki, gelip bunu şöyle kaydedelim ve gelip uygulamayı çalıştıralım. Ve gelip buradan şöyle delete'e tıkladığımız anda bakın liste silinir ve film silinir ve tekrar listeye bizi gönderir. Hatta bu silme işlemi şöyle liste üzerinden direkt yapalım. Farklı sayfaya gittiği için sanki silinmemiş gibi olabilir. Buradan şöyle Fatman kaydını silelim. Delete diyelim. Bakın Fatman buradan gider. Gördüğünüz gibi buradan şöyle Dalton'u sildiğimizde bakın bu kayıt da buradan gidiyor. Peki son olarak bu buton bir form olduğu için bir blok etiketi ve blok etiketi alt tarafa alır. Biz bu butonları yanında olmasını istiyorum. Dolayısıyla bu butona da bir inline etiketi verelim. Şöyle gelerek buradan şöyle stil özelliğine, şöyle stil bilgisine şöyle display, şöyle inline diyelim ve diğer etiketlerle yan yana olmasını istiyorum. Şöyle inline diyelim. Peki formda da bir hata veriyor. Altını çiziyor. Bunun P etiketi içerisinde olmaması gerektiğini söylüyor. Gelip bunları şöyle div ile değiştirelim ve div altında bir form olmasında bir sıkıntı yok. Peki gelip bu durumda uygulamayı çalıştıralım.
Ve baktığımızda butonlarımız bu şekilde geliyor. Buradan şöyle delete dediğimizde ilgili filmi bu şekilde silebiliriz. Tabii ki silme işlemi bittikten sonra da kullanıcıyı burada uyarıyor olmamız gerekiyor. Örneğin 5 numaralı ID ya da ilgili filmin ismini yazarak örneğin Fatman isimli kayıt silindi şeklinde bir mesajı da yukarıda veriyor olmamız gerekiyor. Son olarak bu mesaj işlemini de bir sonraki dersimizde halledelim ve daha sonradan da veri tabanı derslerimize başlayalım.